Dunya Ana'ya Yolculuk. Kaf Dağı'nın doruklarında heybetli bir zümrüt ankayım. Haber almadığım yer yok. Başımı kaldırsam levh-i mahfuzdan. Varlık alemine baksam her bir zerreden, her bir hücreden, her bir varlığın en küçük halinden haberdarım. Rüzgarlar fısıldar gitmem gereken yerleri. Yağmurlar anlatır önüme düşecek hikayeleri. Güneş yolumu aydınlatır, ay yolumu nurlandırır. Gökyüzü geleceğimi anlatır. Attığım her adımda, her kanat çırpışımda bana yol gösteren, Yaradan'ın her bir zerresindeki mesaj doğadan gelir. Varlığın her zerresinden gelir. Şimdi uçuyorum uzaklara. Dalga dalga bulutlar, onu aşan güneşin ışıkları, her bir yerden mesaj var. Varlık alemine baktığımda göllerde, denizlerde, her biri ayrı bir mesaj verir bana. Bazen bozatlı Hızır, bazen dua isteyen bir canlı. Ağaçların dalları mı kırıktı? Onların hepsine şifa yağdı. Denizlerin üzerinden geçiyorum. Kıtalara tek tek bakıyorum. Her birinden ayrı ayrı mesaj alıyorum. Bu mesajlar kanatlarımın ucuna tek tek yeni tüyler ekledi. Olduğum konumu daha da güçlendirdi. Bilmediğim güzergah yok benim. Bu yoldayken bilmediklerim de çok benim. Yaşayacaklarım her kanat çırpışımda önümde anında şekillendi. Rüzgarlar yönümü tekrar belirledi. Şimdi daha sert esiyorlar. Zorlukların ardında güzel haberlerim var benim. Gece gündüz durmaksızın uçuyorum. Gökyüzüne baktığımda çocuklarım var benim. Yeryüzüne baktığımda nurdan bir parçam var benim. Alışkın olmadığım kadar rüzgarlar sertleşti. Bu rüzgarların yanına bir de ışıklar eklendi. Bu ışıklar nurun her bir rengi, her bir hali. Mesajım yakın ve çok heybetli.
Her şeyi bildiğimi sanırdım. Bu yolda çok zorlu mesajlarla sınandım. Nurun her bir rengini görünce gittiğim yolun doğruluğunda tekrar tekrar, tekrar tekrar, tekrar tekrar doğruluğunda ben de nurlandım. Bu nur ki yolumu aydınlattı, başıma nurdan bir taç yaptı. Sanırdım ki her şeyim tas tamamdı. Verdiği mesajlar sonunda elbette büyüleneceğim. Işıklar kuvvetini arttırdı. Nurlar gitgide göz kamaştırdı. O nurları geçince gözlerim tek bir yere odaklandı. O ışıklar tek bir noktada bir bütün gibi birbirini tamamlıyor. Aynı zamanda her biri ayrı bir ahenkte şifa dağıtıyor. Her rengin her zerresini dolaştım. En sonunda bu renklerin odak noktasına vardım. Meğerse ben bu ellerde şifalanacak zamanımı, yolumu kat etmek için, sınavlarımı vermek için, mesajlarımı almak için sınanacakmışım. Bu ellerde gözümü açtım. Baktım, nurdan göz gözü görmüyor. Daha çok, daha çok dikkatli baktım. Gözleri tebessümün bin bir hali içinde 12 tane acı gizli. Yüzünün çehresi zarif ve narin. Dudakları belirgin. Çenesi ayrı bir güzellik katmış bana. Siması hem tebessümlü, hem nurlu, hem hüzünlü, hem mutlu. Alnı nurla kaplanmış, saçları okyanusların dibine varmış. Yıllar ve acılar saçlarına beyazlar katmış. Yüzündeki o tebessüm nur ile dualara, her bir canlıya, her bir varlığa şifa dağıtmış. Benim onu anlatmaya gücüm var elbet. Onun bana anlatacakları var elbet. 40 gün kadar yanındayım. Bana göstereceği mucizeler var elbet. 40 gün boyunca gözlerine baktım. Her bir zerresinden mesaj aldım.
Şifacılığıma şifacılık kattım. Hayallerimin noksan kalan yerlerinde ondan gelen mesajları defterime not aldım. Artık yeni kapılar açılıyor. Belki 16, belki 17, kim bilir, belki 20'lerde sonsuz eğitimler var belli. Bu eğitimlerin her biri 40 günlük süreçte gizli. 40 günümü orada geçirdim. Kendime bir yol belirledim. Durmamam gerekir benim, ondan aldığım nur ile şifayı dağıtmam gerekir benim. Yola çıkmamın felsefesinde her bir mesaj gizli. Bu mesajlardan her biri attığım adımlarla gelecekmiş belli. Attım, attım adımları, doğayı izledim, gökyüzünden mesaj aldım. Artık benim attığım her adımda, kanat çırptığım her anda, bedenen tek bir yerde, ruhen her yerde. Anı görebilen, hatta olduğum ve hissettiğim yerde beni görebilenlerden bu mesajı, bu yaratılışı, bu ruhum birden fazla olabildiğimi her bir ağızdan duyabilenlerdenim. Bu mesaj aslına baktığınızda imkansız gibi. Zaman tüneli gibi. Ama çok ince bir ayrıntı gizli. Ben olduğum yerdeyim, düşündüğüm yerdeyim, her yerdeyim fakat her yerde olduğum yerde görülebilenim. Geçmişte ve gelecekte bunlardan bahsedilmiş. Bunun bazı cihazları üretilecekmiş. Fakat içinde bulunduğum halde mesajda bu gizliymiş. Düşündüğüm yerdeyim. Herkesin beni görebildiği yerdeyim. Işınlanır gibiyim.